Bir hikayeden alınan 3 bölümün hikaye içerisinde yer alma sırası, yani serim, düğüm, çözüm bölümleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar bize aktarılan bölümde şu kısmı 3 olarak gösteriyorum. Bize aktarılan bölümde dikkat ederseniz öncelikle serim bölümünde ne olması gerekiyor? Arkadaşlar serim bölümünde betimleme ile genellikle başlanır. Çevre betimlemesi veya kişi betimlemesiyle başlanır. Tabii bize aktarılan hikayenin kilit noktaları sadece burada. Tam bir hikayenin aktarılmadığını biliyoruz. Ama bu özellikleri gösteren bölümler karşımızda var. Şimdi ikinci bölümde baktığımızda dikkat ederseniz burada alacakaranlık içinde sivri siyah bir kayanın müphem hayali gibi yükselen Şalgo Burcu uyanıktı derken dahi ve devamında bir betimleme yapıldığını görüyoruz. Yani öncelikle 2 ile başlamalıyız. Ardından birinci bölümde dikkatimizi çeken şey şu olmalı. Birinci bölümün birinci cümlesinde kale kumandanı gözlerini yerden kaldırıp cevap veremedi. Demek ki bir şey söylenmiş kendisine, ona cevap verememiş. Hemen üçüncü bölüme bakıyoruz. Bir konuşma bölümü var. O zaman rahatlıkla diyebiliriz ki 2'nin ardından 3 gelmeli ve tabii ki 3'ün ardından da 1 gelmeli arkadaşlar. Ve burada yine birinci bölümde kütüklerin, daha doğrusu kendilerine, kaleye yöneltilen top görünümündeki şeylerin aslında boyanmış kütükler olduğu da ortaya çıkıyor. Yani düğüm bölümünde ortaya atılan merak unsurları sonuç bölümünde, yani çözüm bölümünde sonuca kavuşturuluyor, açığa kavuşturuluyor diyebiliriz. 2, 3, 1 şeklinde olmalı. Yani cevabımız C olmalı arkadaşlar. Bu hikaye ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım arkadaşlar, A seçeneğinde ne diyor? Kişi, zaman, mekan ögelerine yer verilmiştir. Şimdi kale kumandanı diyor, dikkat ederseniz. Asilzadeler, şövalyeler diyor. Kişi unsurundan bahsediyor. Bunun dışında dikkat ederseniz alacakaranlık derken, yani gece gündüz meselesinden ötürü zaman kavramından bahsettiğini söyleyebiliriz. Bunun dışında yine ne kaldı geriye? Mekan kaldı. Şalgo Burcu da burada bize mekan olarak sunulmuş arkadaşlar. Dolayısıyla bu söylenebilir. Bir olay hikayesinden alınmış olabilir arkadaşlar. Çünkü bize kişi, yer, zaman kadrosu unsurları içerisinde bir olay aktarılmıştır ve betimleyici ögelerden de faydalanılmıştır. Özellikle betimleyici ögelere ikinci bölümde rastlamaktayız arkadaşlar. Betimleme yapıldığını söyleyebiliriz bu bize aktarılan 2 numaralı bölümde, öyle söyleyelim. Betimleme vardır. Eylem cümleleri kullanılmıştır. Nedir eylem cümleleri? Cevap veremedi. Mesela cesaret edemediler. Yine aynı şekilde donup kaldılar.
Derken arkadaşlar nedir bunlar? Hep eylemdir. Dolayısıyla eylem cümleleri vardır, kullanılmıştır diyebiliriz. E seçeneğinde kahraman bakış açısıyla yazılmıştır deniliyor. Bir kere kahraman diyebilmemiz için birinci tekil kişi eki kullanılmalı arkadaşlar. Peki birinci tekil kişi eki var mı? Şahıs eki var mı? Yok. Ne kullanılıyor? Üçüncü tekil kullanılıyor arkadaşlar. Üçüncü çoğul kullanılıyor. Mesela cesaret edemediler, cevap veremedi derken hep üçüncü şahıs kullanıldığını görüyoruz. Tekil veya çoğul. Donup kaldılar derken üçüncü çoğul kullanılıyor arkadaşlar. Kahraman diyebilmemiz için olayların içerisinden birisinin bakış açısıyla anlatılması gerekir. Yani bir kahramanın adından da anlaşılacağı gibi bakış açısıyla anlatılması gerekir. Bu nedenle cevabımız E olmalıdır arkadaşlar. Bu hikayenin anlatımında aşağıdakilerin hangisinden özellikle yararlanılmıştır diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Seçeneklerde kişi tanıtımı, olay anlatımı, geriye dönüş, iç çözümleme, özetleme verilmiş. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada bir olay aktarımı söz konusudur. Eylem cümleleri çok fazla kullanılmıştır. Bu nedenle diyebiliriz ki cevabımız B, olay anlatımı olmalıdır. Şimdi kişi tanıtımı olsaydı eğer kişiler üzerine birebir olarak yoğunlaşılırdı. Ama burada hareket halinde tek bir kişi üzerine yoğunlaşılmadan bir aktarım söz konusudur. Geriye dönüş söz konusu değildir. Flashback olarak nitelendirdiğimiz geriye dönüş de gerçekleşmemiştir. An yaşanmaktadır. İç çözümleme dediğimiz psikolojik tahlil yer almamaktadır burada. Özetleme dediğimiz geçmişe dönük herhangi bir olaylar zinciri seri halde çok kısa bir şekilde verilmemiştir arkadaşlar. Bu nedenle olay anlatımı ağırlıklıdır diyebiliriz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerdeki bilgi yanlışının giderilmesi için ayraç içindeki kavramlardan hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? Bakıyoruz arkadaşlar. İnsanın iç dünyasını okuyucuya aracısız aktarmayı hedefleyen bir kişinin tek başına konuşması anlamına gelen tekniktir. Monolog diyebiliriz arkadaşlar. Mono zaten tek demektir. Bu arada oradan aklımıza gelebilir. Dia da mesela diyalog mantığından da aklınıza gelebilir. Dia da iki demektir arkadaşlar. Bu mantıkla düşünürseniz daha rahat çözebiliriz bunu. 2. Esas işlevi gizli olanı görünür kılmak, soyut olanı somutlaştırmak, farklı kişilerin bir araya gelip farklı kültür ve konuşmaların, üslupların ortaya çıkmasını sağlamak olan bir tekniktir. Diyalog. Evet, burada konuşmalar aracılığıyla olayların aktarımı, kültürel ve kişilik özelliklerinin aktarımı gerçekleştirilebilir. Doğrudur.
3. İnsanları yücelten veya küçülten, mizaç ve davranış özelliklerini kendi bünyesinde toplayan kişi denilmiş ama karakter verilmiş. Burada bir şerh düşüyorum. 4. Herhangi bir yönü sivriltilmiş, kendine has özellikleri olan kişilerdir denilmiş ve ayraç içerisinde tip verilmiş. Bunu da söylemek mümkün değildir arkadaşlar. Tip ile karakter yer değiştirmelidir. Çünkü karakter kendine has özelliklere sahip olan kişidir. Tip ise belli bir takım mizacı, belli bir takım davranış özelliklerini üzerinde toplamış olan kişidir. Bu nedenle ikisi yer değiştirmeli. 3 ve 4 yer değiştirmeli diyoruz. Cevabımız ne olacak? Tabii ki E olacak. Anlatma, tahki etme tekniğinin okuyucu ile eser arasına anlatıcı girer. Okuyucu hemen her şeyi anlatıcı kanalıyla görüp öğrenir. Okuyucunun dikkati anlatıcı üzerinde yoğunlaşır. Anlatma, kişi tanıtımı, olay anlatımı, geriye dönüş, ironi, parodi şeklinde olabilir denilmiş. Bunlardan hangisinde yanlış bir aktarım söz konusu olduğu sorulmuş. Arkadaşlar kişi tanıtımı yapılır, olay anlatımı gerçekleşir, geriye dönüş gerçekleşebilir. Fakat ironi ve parodi çok daha farklı şeylerdir arkadaşlar. Alaya almak olarak nitelendirdiğimiz ironi, yine parodi içerisinde de alaya almak vardır ama bir başkasının metnindeki çok ciddi bir bölümün alınıp değiştirilerek yine ama aynı üslup içerisinde, anlatım içerisinde onun biraz daha değiştirilerek alaya alınması durumudur. Bu nedenle 4 ve 5 uygun değildir burada olmaya. Cevap E olmalı. Hikaye gibi anlatmaya bağlı edebi metinlerde çokça başvurulan öyküleyici anlatımla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisinin söylenmesi yanlıştır? Birincisi A. Hareketliliğe dayalıdır ifadesi kullanılmış. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Eylemler aktarılır. Fiil ve fiilimsilere çokça yer verilir. Bu anlamda kişiler de devinim yani hareket halinde yansıtılır. B de doğrudur. C'de amaç okuyucuyu olay içinde yaşatmaktır. Evet, bu hareketliliğin içerisine dahil etmektir amacımız okuyucuyu. Bu nedenle doğru olarak kabul edilir. D seçeneğinde olay örgüsü, kişiler, zaman ve mekan ögeleri bulunur denilmiş. Kesinlikle doğru bir ifade arkadaşlar. Olay örgüsü ve bu unsurlar çünkü hikaye unsurlarıdır. Öyküleme tekniğinde de bu nedenle yer alır. Öyküleyici anlatımda da yer alır. E seçeneğinde dikkat edersek arkadaşlar inandırıcılıktan bahsedilmiş. Bunu sağlamak için karşılaştırma, alıntı yapma, örnekleme gibi kanıtlanma yollarına başvurulur denilmiş. Fakat arkadaşlar inandırıcılık gibi bir zorunluluğu zaten asla yoktur. Bir kere kurgusal bir üründen bahsediyoruz arkadaşlar. Kurgudan bahsediyoruz. Alıntı yapma, örnekleme ya da karşılaştırma gibi durumlar açıklama ya da tartışma anlatım biçimlerinde yer alır arkadaşlar. Öyküleme anlatım biçiminde buna yer verilmez. Bunlara yer verilmez. Bu nedenle cevabımız E olmalıdır.
Bir hikayeden alınan bu parça ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi arkadaşlar hikayemiz için bir hikayenin düğüm bölümünden alınmış olabilir denilmiş. Bunun sebebi merak unsurlarının barınmasından kaynaklıdır ve giriş bölümünün özelliklerini göstermemesiyle, yani serim bölümünün özelliklerini göstermemesiyle alakalıdır. Ve sonuç bölümünün de özelliklerini göstermemesiyle alakalıdır aslında. Yani biz nasıl bilelim düğüm bölümünde olup olmadığını diye düşündüğünüzde hemen aklınıza ne gelecek arkadaşlar? Serimin özelliklerini gösteriyor mu? Ya da çözüm bölümünün özelliklerini gösteriyor mu? Serim betimleme, kişi tanıtımı olmalı. Çözüm bölümünde tamamen bitmesi, hikayenin, anlatılanların bitmesi. Ama oysa dikkat edin, burada şunun kaftanını veriniz dedi diyor. Bu bir kere kesinlikle çözüm bölümü değil, bitmedi çünkü olay. Bu nedenle olaylar kronolojik sıra içerisinde aktarılmıştır. Doğru bir ifade arkadaşlar. Buna doğru dediğimiz andan itibaren geriye dönüş tekniği kullanılmıştır da demekte zorlanıyoruz arkadaşlar. Çünkü geriye dönüş tekniği kullanıldığı andan itibaren ne olacak? Zaman bugünden, bugün diyelim biz buna veya bugünden geriye doğru gidecek. Dolayısıyla kronolojik sıra olmayacak arkadaşlar. Dolayısıyla kronolojik olmayacak. Bu nedenle cevabımız C olmalı arkadaşlar. Bu hikayenin içerisinde bir geriye dönüş söz konusu değil. D seçeneğinde öyküleyici anlatımdan yararlanılmıştır denilmiş. Evet, eylemler aktarılmış bize bolca. Bu nedenle öyküleyici anlatımdan yararlanılmıştır diyebiliriz. D seçeneğinde, E seçeneğinde anlatılanlar kişi kadrosu etrafında şekillenmiştir denilmiş. Evet, dikkat ederseniz Muhsin Çelebi, Şah gibi kişiler aktarılmış bize burada. Dolayısıyla bunların etrafında şekillenmiş bir diyalog çabası, konuşma çabası var diyebiliriz. Bu nedenle E de denilebilir. Cevap C olmalıdır. Arkadaşlar burada gösterme tekniğinde olaylar, kişiler, varlıklar okuyucuya doğrudan sunulur. Anlatıcı okuyucu ile eser arasına girmez. Okuyucunun dikkatinin eser üzerinde yoğunlaşması, kişilerin konuşmaları ve hareketleri yansıtılarak okuyucunun kendisini eserin kurmaca dünyasında hissetmesi sağlanır. Gösterme tekniği sağlayan araçlardan denmiş ve bunlarla ilgili tanımlar yapılmış arkadaşlar. Bir de diyalog tanımı yapılmış. Kahramanların karşılıklı konuşmalarına dayanan anlatım tekniğidir denilmiş. Tabii ki doğru arkadaşlar. Dia burada hatırlatmakta yarar var. Dia 2 demektir arkadaşlar. Yani 2 nedir? Karşılıklı konuşma anlamı oradan geliyor. Diyalog.
İç konuşma ikincisinde yer alıyor. Kahramanların duygu ve düşüncelerini karşısında biri varmış gibi kendi kendine konuşarak sesli düşünme şeklinde yansıtmasıdır denilmiş. İçsel bir konuşmadan bahsetmiş. Dolayısıyla iç konuşma var, doğrudur tanımlama diyebiliriz. 3'te bilinç akışı yer alıyor ve onun tanımı yer alıyor. Kişilerin iç dünyalarını zihinlerinden geçirdiklerinin doğrudan o kişilerin ağzından genelde mantık ilişkisi zayıf şekilde serbest çağrışım ögeleriyle aktarılması durumudur. Yani şu an sizlerin nasıl zihninden sürekli bir şeyler geçiyorsa ve birbiriyle çok da bağlantılı olmayabiliyorsa işte bunların birebir olarak aktarımı söz konusu. Buna da bilinç akışı tekniği deniyor arkadaşlar. Bu da doğru bir şekilde verilmiş. Yani 1 doğru, 2 doğru, 3 doğru tamamının doğru olduğu yerde E seçeneğinde görünüyor. Cevap E olmalı. Anlatma tekniklerinin hangi şekillerde yapılabileceği ile ilgili aşağıda verilen kavramlardan hangisi yanlış açıklanmıştır? A'da kişi tanıtımı açıklanmış. Anlatıcı metindeki kişileri ayırt edici yönleriyle tanıtır. Tabii ki doğru bir ifade. B. Olay anlatımı. Anlatıcı metindeki iş, oluş, hareketleri anlatır. Tabii ki olayların aktarımı kronolojik sıra veya farklı şekillerde, farklı tekniklerde bu şekilde verilir. İşlerin, oluşların, hareketlerin verilmesi durumudur. C seçeneğinde geriye dönüş var. Anlatıcı kronolojik akışı kırarak geçmişe döner, geçmişe ait yaşantıları anlatır diyor. Tabii ki arkadaşlar buna bazı kaynaklarda flashback yöntemi de deniyor arkadaşlar. D seçeneğinde iç çözümleme denilmiş. Anlatıcı kahramanın duygu ve düşüncelerini sesli düşünme şeklinde yansıtır diyor. Arkadaşlar bu sesli düşünme kısmını iptal ediyoruz. Çünkü neden? Sesli düşündüğü andan itibaren iç çözümleme buna dememiz imkansızdır arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız D olmalıdır. E seçeneğine baktığımızda özetlemenin bilgisi verilmiştir, aktarılmıştır. Anlatıcı olay, kişi ve diğer unsurları kısaltıp toparlayarak anlatır diyor. Evet, bir toparlama, dikkat edin kısaltma durumu söz konusudur. Bu doğru bir tanımdır. Cevabımız D olmalı arkadaşlar. İç çözümleme sesli değil, içsel olarak gerçekleşmeli ve daha doğrusu psikolojinin anlatımı söz konusu olmalıdır arkadaşlar. Psikolojik tahlil denilebilir iç çözümleme için aynı zamanda. Cevap D. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Bakıyoruz parçamız arkadaşlar. Bir de bir edebi metinde olay, durum, mekan ve dönemi yazar adına okuyucuya aktaran kurmaca varlığa anlatıcı denir. Doğru bir tanımlama yapılmış arkadaşlar. 2. Anlatıcı olaylara dahil olan bir kişi olarak karşımıza çıkar ve olayları o kişinin bakış açısıyla aktarırsa, yani metnin bir kişisiyle özdeşleştirirse kahraman anlatıcı adını alır. Doğru bir ifade arkadaşlar. Kahraman anlatıcı olayları yaşayan, olaylara şahit olan kişilerden biri olarak karşımıza çıkar. 3.
Olaylara karışmayan, olayları dışarıdan izleyerek aktaran anlatıcıya gözlemci anlatıcı denir. Doğru. Dışarıdan bir göz olarak karşımıza çıkar anlatıcı. 4. Anlatılan olayda kahramanların geçmişlerini, geleceklerini, rüyalarını, duygularını bilip aktaran anlatıcı tipi ise hakim anlatıcı olarak adlandırılır. Biz buna ilahi bakış açısı, tanrısal bakış açısı da diyoruz bildiğiniz gibi. Doğru bir tanımlama. 5. Bir edebi metinde bu anlatıcı tiplerinden sadece biri kullanılabilir. Yani bir metin birden fazla anlatıcının bakış açısıyla oluşturulamaz denilmiş. Arkadaşlar buna katılamayız. Çünkü özellikle postmodernist metinlerde diyebiliriz. Postmodernist metinlerde bu akımdan, postmodernizm akımından etkilenerek oluşturulan metinlerde bütün anlatıcı tipleri karşımıza çıkabilir. Yani işte gözlemci bakış açısıyla bir bölüm anlatılır. Ardından hakim bakış açısıyla, ardından kahraman bakış açısıyla anlatılabilir arkadaşlar. Bunun örnekleri de mevcuttur. Bu nedenle cevabımız E olmalıdır. 5. cümlede bilgi yanlışı vardır. Bu parçanın anlatımında aşağıdaki tekniklerden hangisi kullanılmıştır diyor. Bakalım parçamıza arkadaşlar. Bu resim çekilmeden önce nasıl hiç yoktan bir mesele çıkarmıştım. Sonra da yürüyüp gitmiştim. Sonra ne olmuştu? Sonra buradasın ya bu evde. Demek sonra hiçbir şey olmadı onunla ilgili. Ne kötü ne iyi bir şey. Demek ki hiçbir şey. Ama bunu hissetmedim. Geçişler öyle sezdirmeden oldu ki. Hayır, düşüncelerin karıştı. Basit anlamıyla sözlerin. Dikkat ederseniz kendi kendisine cevap veriyor. Ve kendi kendisine itiraz ediyor. Şimdi bu içsel bir konuşma arkadaşlar baktığımızda bir yandan da, ama bir yandan da şunu diyoruz. Birbiriyle bağlantısı olan ve aynı zamanda rahatlıkla kopabilecek düzeyde bir durum söz konusu burada. Bununla ne ilgisi var? Fakat ben ondan kaçarken nasıl oldu da birden başımı çevirip resmi çektirdim? Hep böyle mi durdum resimlerde? Derken ne yapıyor? Arkadaşlar bilinç akışını veriyor. Şu an biz bu kopukluklarda özellikle dikkat edin. Bilinç akışında ne var? 3 noktalar var arkadaşlar. Bilinç akışında ne var? Tabi soru işareti biraz monolog ve diyaloglarda karşımıza çıkabilir yine. Veya iç konuşmalarda karşımıza çıkabilir. Ama özellikle 3 nokta bizim için belirleyicidir arkadaşlar. Bilinç akışının aktarımı sırasında cevabımız D olmalıdır. Burada birebir olarak sıralamış aklından geçenleri o an doğaçlama olarak aklından geçenleri.